Günaydın. Günaydın.
Oo, kimler gelmiş?
Gözünü kontrol etmem lazım.
Et bakalım.
Ver bakalım. Ay çok korktum. İyi, göz kapağı kendiliğinden düzelmiş.
Belki ben de kendiliğimden düzelirim. Size kaldıysa işimiz zor. Oo, oda servisi. Sema Hanım, bahşiş ver arkadaşa. Bu ne?
Kahvaltı ne oğlum?
E, peynir kibrit kutusuna koyup verselerdi. İnsan yiyecek bunu.
Sen yiyeceğini ye, ben kantinden tost yaptırırım sonra sana. Yemek konusunda dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
Yok, her şeyi yiyebilir şu an.
Dört tane zeytin. İzci kampında bile beş tane vermişlerdi.
Tansiyonu iyi.
Hayret, beni bozmak için her şeyi yapıyorsunuz. Ona rağmen iyiysem.
Bir kahvaltısını yapsın, ben yine gelirim.
Beni görmezden gel. Bakalım ne kadar sürecek bu.
O güzel bahar sabahı ne gibi sürprizler bekliyor beni acaba? Gelsin bakalım, çayımız demlendi mi?
Hı hı. Çocuğun göz kapağı kendiliğinden düzeldi.
E ne dedim sana, sabaha bir şey kalmaz dedim. Gördün mü?
Hocam kan sulandırıcıların ve T M S'nin hiçbir etkisi olmadı. Yani bu küme baş ağrısı değil.
Semptomlar yalan söylüyor ya.
Hı hı.
Hemokromatoz olabilir.
Kişilik bozukluğunu açıklamaz.
Peki ya hipotiroidizm?
Çocuk saldırgan olurdu ama letarjik de olurdu. Öyle değil mi? Yorgun değil, halsiz değil. Maşallah saldırdıkça saldırıyor, saldırdıkça saldırıyor. Gitgide daha da saldırganlaşıyor.
Rüptüre edilmiş dermoid bir kist olabilir mi?
Burada birisi mi var? He? Var mı burada biri? Ana! Dolapdere Allah müstahakını versin bu kalemun seni. Dağcıları de çekmiş, hiç fark etmedim. E hadi sıra Dolapdere'de. Fikrinin reddedilme sırası Dolapdere'de. Buyursunlar.
Zeynep'in söylediği.
Çok yaratıcı, çok yaratıcı. Ventriküllerde yağ yok. O zaman küme tipi baş ağrısı.
Hocam standart tedavi işe yaramadı. Standart dış tedavi de işe yaramadı.
Çok doğru bir noktaya değindin Dolapdere. Tedaviler ne yazık ki her zaman işe yaramıyor. Doğruya doğru. Ama semptomlar asla yalan söylemezler. Öyle değil mi Dolapdere?
Geriye onaylanmış tek bir tedavi yöntemi kalıyor. O da beyin ameliyatı ki bu bile garanti bir çözüm değil.
E o zaman onaylanmış tedaviler işe yaramıyorsa biz de onaylanmamış bir tedavi deneriz.
Müsaade eder misin geçeyim?
Hocam. Dün öğleden sonra Yeni Dünya Hastanesi'nde iş görüşmem vardı. Bilin bakalım ne oldu?
Bravo sana. Yakışır. Dolapdereli hocama yakışır. Ünlülerin hastanesi. Büyük sıçrama. Kankaların seninle gurur duyacak.
Yok, gurur duyamayacak çünkü ben hastaneyi arayıp kendi iş görüşmemi iptal etmişim ama bunu hatırlamıyorum. Neden? Bende acaba nörolojik bir sorun mu var?
Olabilir.
Ya neden dalga geçiyorsunuz benimle hocam?
Ben aramadım.
Kim aradı o zaman ha? Kim aradı ya? Kim benimle uğraşmak ister? Ha? Kim benim önüme taş koymak ister?
Belki de sen aradın dediğin gibi ve hatırlamıyorsun.
Kalmamı istiyorsanız kalmamı istediğinizi söyleyin.
Fark eder mi?
Fark etmez. Ama en azından yetişkin gibi konuşmuş oluruz. Tamamen profesyonelce davrandım. Ayrılacağımı geldim iki hafta öncesinden söyledim. Vakalarıma bakmaya devam ettim. Bütün iş görüşmelerimi boş zamanlarıma denk getirdim. Ya ben her şeyi kitabına göre yaptım. Benim geleceğimle oynamaya hakkın yok.
Gidip orada da böyle mızmızlanacak mısın? Yapma. He? Ayırıcı tanı koyarken tahtanın başında. Yapma. Orada hiç olmaz söyleyeyim sana. Ben aramadım. Ben sadece buna değeceğini düşündüğüm insanları sabote ederim.
Bu da mı var? Hı hı.
Sen var ya sen, sen var ya sen. Az değilsin İpek hocam. Az tilki değilsin. Ne kurnaz kadınsın sen, ne kurnaz. İtiraf edeyim etkilendim. Ne yalan söyleyeyim. Gerçekten etkilendim. Siz kızlar sonra devam edersiniz dedikoduya.
Anlamıyorum Ateş, ne diyorsun?
Hadi hadi neyi anlamıyorsun? Dolapdere, iş görüşmesi, he? Hastaneyi aramışsın. Dedikoduya sonra devam edersiniz derken seni kastetmiştim Aysel hemşire. Yok gitmeyeceğim ben kalacağım diyorsan seni pişilerden bahsedelim ha. Onun dedikodusunu yapalım. Haberi var mı İpek Hoca'nın?
Hocam, azıcık entrika öğrenelim ya senden. Nasıl yaptın? Bir anlatsana, ne yaptın? Sesini mi değiştirdin? Alo, ben Mehmet Ali Çağlar. He? Nasıl yaptın? Bir anlat ya.
Ateş, antidepresan kullanmayı mı bıraktın?
Konuyu değiştirme. Konuyu değiştirme yetkisi sadece bende var.
Mehmet Ali gerçekten benim yaptığımı mı düşünüyor?
Hayır. Ben öyle düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? Çünkü onun bilmediği bir şeyi bildiğim için.
Hı.
Ben yapmadım.
Niye böyle bir şey yapayım ki?
Gitmesini istiyor musun?
Hayır.
Peki, kalsın diye bir şey planlıyor musun?
Evet, bazı planlarım var ve kuruldan onay bekliyorum.
Hmm. İş görüşmesine girseydi, bir de kabul edilseydi, ayvayı yemiştin, gidecekti, onu durduramazsın. Yani?
Ben yapmadım. Ne yapıyorsun Ateş?
Bakıyorum kaşına, gözüne, dudağına, burnuna. İşaret arıyorum. Doğruyu mu söylüyorsun acaba?
Çıkarken Aysel hemşireyi de gönder. Hadi Ateşciğim. Güle güle. Güle güle.
Ah! Unutuyordum.
Ah.
Bu çocukta şimdi küme tipi baş ağrısı var ya. Bu baş ağrılarını durdurmak için ona sihirli mantar vereceğim.
Olur.
Tamam.
İyileştir de ne yaparsan yap. Ne? Ateş, hayır. Ateş, Ateş, hayır. O şekilde demek istemedim. Onu demedim, hayır.
Sözlü onayını aldım. Benden günah gitti. Mahkemede hiç hoş görünmeyecek.
Ciddi değildim diyorum.
Tedavi etmemi istiyor musun, istemiyor musun bu çocuğu?
Tabii ki istiyorum Ateş ama çocuk on altı yaşında, bak adı üstünde çocuk.
Bu mantarlar küme tipi baş ağrılarına iyi gelen psilosibin adındaki maddeyi sentezlerler. Ya verelim bu mantarları ya da istiyorsa keselim beynini. He? Oltayla balık tutmaya gidelim. Hangisi? Seç.
Psikojenik deneyimler yaşayabileceğini ve paranoya krizine girebileceğini düşündüğünü varsayıyorum.
Düşünmüş oldum. Şimdi düşünmüş oldum. Çok teşekkürler hocam. Hı? Tabii benim gibi ilaç bağımlısı, dengesiz bir doktor yerine koskoca tıp fakültesi dekanının reçeteyi yazması çok daha mantıklı. Şimdi yarın bir gün bizim Ali Naci kırmızı pelerinini takıp çatıdan uçarsa ne olacak? O zaman izini bana kadar süremeyecekler. Kapito?
on miligram. Daha fazla değil. Annenin onayını al. Vermezse asla.
Eyvallah hocam, eksik olma. Bu arada dolap derenin önünden çekil. Yaptığın şey çok yanlış. Lütfen. Çocuğun geleceğiyle oynuyorsun. Tilkisi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.